Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün partilere notaka nasıl girilir onu göstereceğim. Uzatmadan geçelim. Telefona basıyoruz ve normal bir şekilde parti yerine giriyoruz. Partilere sakince basıyoruz fakat partisine gittiğimiz kişinin adını ezberleyin. Evet, şu an gidiyorum, sıkılmayın diye geçeyim buraları. Evet, mavi ekran çıkınca gösterdiğim yerlere basın. Sonra çarpıya basıyoruz. Sonra tekrar telefona basıyoruz. Ve evimize ışınlanıyoruz. Sonrasında adını ezberlediğiniz kişinin evini bulmalıyız. Ben daha hızlı olmak için araç kullanıyorum. İstediğiniz aracı seçin ve partiyi bulmaya çalışın. Ben genelde helikopteri kullanıyorum, çok hızlı ve pratik. Buraları geçeyim, biraz uzun, sıkılmayın. Evet, buldum ve evin içine girdim. Gördüğünüz gibi taktik çalışıyor. O kadar uğraştım öğrenmeniz için, takip ederseniz ve videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bilmesini istediğin arkadaşına gönder, yani yay bence. Sonra görüşürüz, ben kaçar.